Sözde eleman ve sözde sözde sınıf ve sözde eleman derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi first letter ve first line diye iki tane daha elemanımız var. Bunlara bakalım hemen. Bununla ilgili örnek bir sayfa daha açıyorum, bir doküman daha açıyorum. Ve ismini first letter ve first line diye kaydediyorum. İkisini bir uygulamada yapalım. Basit zaten. Belgemi kaydediyorum. Şöyle nerede ismi? Şurada F ikiye basıyorum. Bunu kopyalıyorum buradan. Şuradaki başlığına da aynısını yapıştırayım. Tekrar yazmayalım, zaman kaybetmeyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Stil tanımlayacağız. Inline, inline değil mi? Satır sayfa içi C S S ile yapıyorduk. Burada type'ı da belirtelim. Type text C S S. Evet, şimdi C S S'imizi tanımladık. Şimdi nasıl bir uygulama yapacağız? Buradaki first letter ilk elemanı seçmemize yarıyor. Genelde nerede kullanıyor? Hemen bakalım. T R lipsum'a giriyorum. T R nokta lipsum. Evet, çıktı şu anda. Hemen buradan bir tane yazı kopyalayacağım. Şu Y olan kısmı olsun. Şurayı kopyalıyorum. Ve geliyorum benim kod alanıma. Şimdi burada bir paragraf etiketinin içine ekleyelim bunu. Paragraf etiketinin içine ekliyorum ve yapıştırıyorum. Sayfayı kaydettim. Direkt F on ikiye de basabilirim. F on ikiye bastığımda varsayılan tarayıcıda açılıyor. Şimdi bakın burada normal hiçbir değişiklik olmadı. Bunu isterseniz C S S'te de biraz düzenleyebiliriz ama şu anda hiç onu yapmadan şimdi first letter hemen uygulayalım. First letter P iki nokta, bakın burada yazıldığı gibi şu başında iki nokta koyalım da kafamız karışmasın. Evet, first letter. Şimdi hangi elemanın first letter'ı? P'nin. İstediğimizde uygulayabiliyoruz bunu. First letter diyorum. Ve buraya C S S kod bildirim bloğumuzu yazıyoruz. İçine ne yapacaksak mesela ne yapabiliriz? Font size'ını mesela otuz altı piksel yapalım. Hemen geliyorum. Normal P'ye de C S S tanımı yapalım. Buna da font size'ını on dört piksel yapıyorum. Nokta virgül koymamıza gerek yok. Son, yani tek yaparsak. Şimdi tekrar geliyorum. Bakalım. Evet, şu anda ilkini algılamadı. Daha doğrusu ikinci sıradakini. First. Evet, şurayı yanlış yazmışız çünkü. First letter.
Evet. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, ufacık bir hata, kod hatası ya harf hatası bile kodlarımızın çalışmamasını sağlıyor. O yüzden yazarken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada ne, ne yaptık? Hemen kısaca açıklayalım. Normal sayfamızı, normal kodlarımızı, yani paragrafımızı buradaki on dört pikselle yaptık. Mesela bunu da biraz daha abartalım. yirmi dört piksel olsun. Diğerine yakın olsun diye. Evet, bakın yirmi dört piksel oldu şu anda. Büyüdü biraz. Burası da bu şekilde kaldı. Burayı daha da artırabiliriz. otuz altı, mesela altmış yapalım. Tazeliyorum sayfamı. Bu şekilde sayfalarınızda farklı bir görüntü oluşturabilirsiniz. Buraya C S S tanımlarının içinde istediğiniz tanımı yapabilirsiniz. Mesela atıyorum background tanımlayabilirsiniz veya color tanımlayabilirsiniz. Hepsinin rengi farklı bir renk olur. Şöyle hemen üsttekini de renklendirelim. Color diyorum. Enter, buradan mavi yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Tazele diyorum. Bakın her taraf mavi oldu. Sadece baş harfi kırmızı oldu. Bunu bu şekilde paragraf kopyaladıkça siz aksini belirtmediğiniz sürece şöyle iki, üç yapıyorum. üç tane paragraf oldu. Tazelediğimde bakın her paragrafın başını bu şekilde yapıyor. Hemen diğer uygulamaya geçelim. Diğer uygulamamız ne? First line, yani ilk satır. Bu da şuradaki ilk satırı algılayacak. Hemen bunu da, da şunu denemek istiyorum. Bakalım bunu da div ile yapalım. Olacak mı? Onu da bir denemiş oluruz en azından. Şimdi üçüncü de bakın bu kaybolacak şimdi buradaki özellikler. Tazelediğimde bakın normal haline geri döndü. Neden? Çünkü buna biz buna hiçbir C S S kuralı tanımlamadık. Ha ben buraya mesela şöyle yaparsam, virgülle koyarsam o da olacak. Neyse, şimdi konumuz o değil. Devam edelim. Şimdi div diyeceğim. İlk halini tanımlayalım. O divin. Hemen geliyorum. Font size'ını yirmi piksel yapıyorum. Geldim. Div iki nokta first, evet, tire line diyorum. İlk satır. Buraya geliyorum. Font font size olsun hadi. yirmi dört diyelim. Buna yirmi demişiz. yirmi dört diyelim. Rengini de, ilk satırın rengini de hemen yine buradan kırmızı bir renk yapıyorum. Evet. Şimdi bakalım. First doğru yazdık. First line, first line. Evet. Şimdi bu satırda tazele dediğimde bakın Normalde yirmi dört. Burası, pardon, kaç yapmıştık orayı? yirmi orası. yirmi dörtte ilk satır. Şurası yirmi dört. Bu tabi daha da büyütüp anlayabilirsiniz bunu buradan. Sağ tıklayıp isterseniz canlı olarak Firebug'la inceleyip bu şekilde yirmi dörtmüş bakın. Burada bir şey dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Şimdi bakın, yazı büyüdükçe ne oluyor? Azalıyor. Alt sayfaya düştüğü için, şuradan alt sayfaya düştüğü için, ilk satır özelliğini kaybettiği için otomatik olarak alttaki özelliği kopya kalıyor. Biz burada bunu küçültürsek bile şu şekilde bakın, sadece buradaki sığan içerik o şekilde oluyor. Yine aynı şekilde buna da ekstradan diğer özelliği de ekleyelim bakalım. First Letter diyelim. Ve süslü parantez açıp kapatalım. Aynı anda onu da uygulayabiliyor muyuz? Hemen şuradakini kopyalamak istiyorum ben tekrar. Sadece şunu yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Sayfayı tazele diyorum. Bakın, hem ilk satırımızı tamamen bu renk yaptık. İlk harfimizi büyük yaptık. Ve ekstradan da altı bu şekilde tamamladık. C S S'te bunları yapmanız çok kolay. Hızlıca yapabilirsiniz. Evet, First Line ve First Letter bu şekilde. Aslında tabii biraz daha gelişmiş uygulamada olabilir. Buraya mesela resim koyduğumuzda falan nasıl gözükecek diye onları da uygulamalarda yapabiliriz. Şimdi bir diğer önemli konu da before ve after konusu. Bu da önemli bir konu bence. Bununla ilgili de birkaç örnek göstereceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.